Bir tekrar yapıyorduk. İkinci testimizden bakalım şu ana kadar yaptıklarımız dışında başka ne olabilir diye. Polinomu bulmamız gerektiğini öğrenmiştik. Mesela şu soruyu çözmüştük en son. Bu soruda iç içe gelmedi mi?
Hocam bizde ekran yok.
Pardon, özür dilerim.
Var hocam.
Geldi mi?
Şimdi geldi hocam.
Şimdi geldi.
Tamam. Burada olduğu gibi mesela iç içe iki tane polinom varsa bileşke gibi düşünecektik arkadaşlarım. Sonucu birinci derecedense polinomlar da birinci derecedendir şeklinde düşünerek sorumuzu çözecektik. Bu soruyu yapmıştık hatırlarsanız. Önemli bir soru tipiydi bu adam. Devam edelim. Onun haricinde bu sayfada kalmıştık diye hatırlıyorum. Şöyle bir soru tipimiz vardı. Ondan hiç yapmadık. Polinomu veriyordu bize. X kare eksi 3x bölümündeki bölümü sormuştu. Bölüm. Bölüm polinomunu bulmanın tek yolu vardı arkadaşlarım. Neydi bölüm polinomunu bulmanın tek yolu? Veya iki yolu vardı
Normal böleceğiz.
Normal bölüm.
aslında da.
Elle bölecektik.
Evet, normal böleceksiniz demiştik. Klasik bölme demiştik. Bölüm polinomu soruluyorsa yapabileceğiniz tek şey klasik bölmeydi. O zaman bu ifadeyi x kare eksi 3x'e bölüyorum. X kareyi kiminle çarparsam x üzeri 4 olur?
X kare.
X kare ile çarptım.
X kare.
Burası x üzeri 4 eksi 3x küp oldu. Şimdi burada normalde ne işlemi vardı?
Çıkartma.
Karma.
Normal.
Çıkarma. İşaretler tersine döndü. X küp eksi 2x kare eksi 3x oldu. Şimdi x küpü elde etmek için x kareyi kiminle çarpmalıyım?
X.
X.
Artı x ile çarpmalıyım. Artı x ile çarptığım zaman burası x küp eksi 3x kare oluyordu. Çıkarma işlemi var. Aslında cevabımız çıktı arkadaşlarım bakın. Ama biz gene de devam edelim. Burada bir çıkarma varsa işaretler tersine döndü. Toparladım. X kare eksi 3x var. O da artı 1 ile çarpılırsa bulunur diyorum ve olayı bitiriyorum. Bir daha söylüyorum. Bölüm polinomu soruluyorsa önünüzde iki yol var diye çarpanlara ayırma ya da klasik bölme. Çarpanlara ayırma tam bölündüğü durumda kullanılır arkadaşlarım. Klasik bölme ise her koşulda size doğru cevabı verecektir demiştik. Sonrasında bakalım başka değişik sizin de hani şunu çözer misiniz hocam dediğiniz bir şey olursa yapabilirim. Mesela şu 7. soru vardı arkadaşlarım. P polinomuyla yine P'ye bağlı bir polinom verilmiş. Px polinomunun x artı b bölümünde kalan aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş dikkat ederseniz. Böyle bir soruda ne yapabiliriz? Bir düşünün bakalım.
Polinomu bulmamız gerekiyor. Çünkü aynı polinoma bağlı iki tane değer varsa arkadaşlarım, biz buna merdivenli sorular diyorduk hatırlarsanız. Ama herhangi bir basamak verilmediği için o zaman polinomu bulmaya çalışmalıyız. Px polinomu kaçıncı dereceden bir şeydir?
İkinci dereceden. Ax kare artı bx artı c.
Durun şimdi kıpraşmayın bak. P ile P'yi çarpmışım. X kareli bir şey çıkmış.
Birinci dereceden.
O zaman birinci dereceden ax artı b.
Birinci dereceden olmalı değil mi? Evet. Ax artı B şeklinde bir şey olmalı. P polinomuna ax artı B diyorum. Px artı 1 polinomunu nasıl bulurum peki?
X yerine x artı 1 yazarız.
X yerine x artı 1 yazarız. Yazıyorum arkadaşlarım. Ve bu ikisini birbiriyle çarpıyorum. Burası ax artı a artı b oldu. Şimdi şu ifadeyle ax artı b'yi teker teker çarpıyorum. Ax ile ax'i çarparsam ne olur arkadaşlar?
Ax'in karesi.
A, X. A kare x kare.
A kare x kare olur. Ax ile a'yı çarparsam a kare x olur. ABx olur. Çınar'cığım evet yaparız. ABx olur. Artı AB olur. Artı B kare olur. Bakın bu terimleri teker teker birbirleriyle çarptım. X kare artı 5x artı m dedim. Buraya kadar sorunumuz var mı arkadaşlarım?
Yok hocam.
Ne yapabiliriz?
Hocam eşit demiş. Onları eşitleyebilir miyiz?
Evet. Bu ifadeleri birbirlerine eşitleyebiliriz. X karenin katsayısını hop diğer taraftaki x karenin katsayısına eşitliyorum. A karemiz 1 ise a'mız ne olabilir? Ya 1 olur ya da
Eksi.
Eksi
eksi 1 olur. A'mız 1 olduğu durumda arkadaşlarım x'li terimlere bakalım şimdi. Bakın şunlar x'li terimler, görüyor muyuz? Bunların hepsini topluyorum. 1 artı 2b oldu. Diğer taraftaki x'li terim kaç? 5. Dur bir saniye, özür dilerim. 2 yazdık. Burasına 5 dedim. Buradan b'miz 2 olabilir. B'miz 2 olduğunda polinomumuz ne olur arkadaşlar? Px polinomu.
X artı 2.
Evet. Şimdi m'yi bulalım. M dediğimiz şey aslına bakarsanız bizim için sabit terimdir. Çünkü birinci tarafta bakın x'i olmayan terimler, diğer tarafta da x'i olmayan terim m. M dediğim şey o zaman ne olabilir? A yerine 1, B yerine 2 yazarsam 4, 2 daha 6 olabilir. Adam Px polinomunun x artı 6 ile bölümündeki kalanı sormuş. Bu kim olabilir arkadaşlar? Neyi soruyor yani bana? P X artı 6'ya bölümündeki kalanı bulmak için ne yapıyoruz? X artı 6'yı 0'a eşitliyoruz. P eksi 6 olabilir. P eksi 6 için yerine yazdık. Cevabımız bakın bulundu, olabilir demişti. Bu ne demekti? Sorunun birden fazla doğru cevabı var. Senden istenen öncelikli olarak seçeneklerde olanı bulmandır diyor. Aslına bakarsanız cevabı bulduğumuz için işaretledik. Ama bulamamış olsaydık a eşittir eksi 1 için bu yaptıklarımızı yapmaya devam edecektir arkadaşlarım. Ne yapacaktık? Hızlıca yapayım. A eşittir eksi 1 için x'li terimimiz 1 gelecekti. Eksi b eksi b'den eksi 2b. X'li terimin katsayısına eşit 5. Buradan b'mizi atacaktık. Eksi 2 bulacaktık. Polinomumuz da eksi x eksi 2 olacaktı. B yerine eksi 2, A yerine eksi 1 yazarak sabit terim bulacaktık. 2, 4 daha 6. Buradan M'miz 6 olacaktı. Yine aynı şeyi soruyor. Yine P eksi 6'yı soruyor. P eksi 6 dediğimiz şey ama bu sefer kaça eşit olacaktı? 6 eksi 2'den 4'e eşit olacaktı. Seçeneklerde yok gördüğünüz gibi. O yüzden aradığımız cevap Denizli dedik. Üniversite sınavında sorulmuş bir soru tipidir bu. Bir kere daha söylüyorum. Aynı P'ye bağlı birden fazla değer varsa merdivenli işlemlerdir. Babana sor Çınar'cığım. Şimdi değil. Benim şimdi şu an dersim var. Burada sorun var mı?
Yok hocam.
Peki şu 4'e bakalım. X'in tek kuvvetlerinin katsayıları toplamı diyor. X'in tek kuvvetleri. Nasıl buluyorduk X'in tek kuvvetlerini?
1 ve eksi 1 yazıyorduk, çıkartıyorduk. Sonra 2'ye bölüyorduk.
Aferin, çok güzel. Tek dereceli terimler. Bu dediği şey arkadaşlarım tek dereceli terimler de aslında tek dereceli terimlerin katsayı toplamından bahsediyordu aslına bakarsanız. Tek dereceli terimleri bulmak için polinomdaki tüm değişkenler yerine bir 1 yazıyorduk. Bir eksi 1 yazıyorduk. Bunları birbirinden çıkarıp 2'ye bölüyorduk hatırlarsanız. O zaman x yerine önce 1 yazıyorum. P1'i buluyorum. P1 eksi P eksi 1 diye asla ezberlemiyordum. X yerine 1 yazarsam artı 1 eksi 2'nin dördüncü kuvveti gitti. 3 üzeri 4'ten 81 oldu. X yerine eksi 1 yazdım polinomda. Burası eksi 1 artı 3 eksi 1 eksi 2'nin dördüncü kuvveti oldu. Gitti 1 oldu. Bunları birbirinden çıkarıyorum arkadaşlarım. Sonra da 2'ye bölüyorum. Aradığım cevabı 40 olarak buluyorum. Takıldığım bir yer var mı?
Çift dereceli deseydi ne yapıyorduk?
Yok hocam. Toplayıp ikiye bölüyoruz.
Toplayıp 2'ye bölüyorduk.
Toplayıp 2'ye bölüyorduk. Aferin benim çocuklarıma. Peki dereceyle ilgili bir soru varsa ne yapıyoruz?
Üslü sayılar gibi çözüyoruz.
Üslü sayılar gibi çözüyoruz. Px gördüğümüz yere ne yazıyoruz?
X üzeri A.
X üzeri a.
X üzeri A.
X üzeri A. Qx yerine ne yazıyoruz?
X üzeri B.
X
X üzeri b.
X üzeri B.
üzeri B.
Px ile Qx'i ne yapmış?
Çarp.
X üzeri A çarpı X üzeri B.
Çarpmış. A.
Bu ne olur arkadaşlarım?
X üzeri A artı B.
X üzeri A artı B.
X üzeri A artı B. A artı B'nin kaça eşit olmasını istemiş? Derece demiş bakın.
12.
12.
A artı B'miz 12'ye eşitmiş. Şurada neye dikkat etmemiz gerekiyordu?
Derecenin üstü mü yoksa
Bölümün derecesi mi yoksa dereceleri mi bölmüş? Ne yapmış arkadaşlarım?
Derece
Derece
dereceleri?
Dereceleri birbirine bölmüş değil mi? Dereceleri birbirine böldüğü için o zaman ne yapacağız? Bu adamda biz de dereceleri birbirine böleceğiz. P'nin derecesi dediği şey A, Q'nun derecesi dediği şey B. A bölü B 3 ise A dediğimiz şey neye eşit olur?
3b.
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 3B. Sonrasında ne yapabiliriz?
A artı B'de yerine yazarız.
Yerine yazabiliriz veya bu tarafa atarız, yok etme metoduyla yaparız. Canınız hangisini istiyorsa A yerine 3B yazarsanız burası 4B eşittir 12 olur. B'niz 3 olur. B'niz üçgen arkadaşlarım. A'mız kaç olur?
9.
9. Şimdi derece diyorum. Px gördüğüm yere ne yazıyorum?
X üzeri 9.
X üzeri 9.
X üzeri 9.
Qx gördüğüm yere ne yazıyorum?
X üzeri
X üzeri 3.
X üzeri 3. Şimdi bir polinom oluştu gördüğünüz gibi. Bu polinomun derecesi kaç?
9.
9.
9. En büyük dereceli olan adam, üssü en büyük olan adam 9'dur dedim. Burada sorun var mı?
Yok hocam.
Zümrüt gelmiş herhalde. Zümrüt'cüm senin sorunu indirmiştik, seni bekledik yapmak için. Ekranım geldi mi?
Evet, geldi hocam.
Tamam.
Gel.
Denkleminin kökleri 2 ve 3 ile orantılıdır. Buna göre m sayısı nedir diye sormuş. Şimdi önce diyorum ki denklemin köklerinden bir tanesinde orantı hakkında hiçbir şey söylemiyorsa, bakın orantının türü hakkında hiçbir şey söylememiş. O zaman nasıl orantı var?
Doğru orantı.
Doğru orantı var. Doğru orantıda çoklukları nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Bölüm durumunda mı, çarpım durumunda mı?
Bölüm durumunda.
Bölüm durumunda. X1'in altına 2, x2'nin altına 3 yazıyorum. Bu bir orantıysa K yazıyorum. Ve x1 dediğim şey neye eşit olur?
Şu ortayı kapattığınızı düşünün.
3'e
2K.
X1 2K olur. X2 ne olur?
3K.
3K. Şimdi şu denkleme bakarsanız arkadaşlarım, köklerin nesini bulabilirsiniz? Toplamlarını.
Çarpı
Kökler toplamı nedir?
Eksi B bölü A.
Eksi B bölü A.
Yani kaç? Eksi B bölü A'dan
Eksi 5.
Eksi 5.
eksi 5. X1 dediğim yere 2K, X2 yerine de 3K yazarsam 5K'mız eksi 5'e eşit olur. K'yı eksi 1 bulurum. O zaman köklerimizi bulduk aslında. Birinci kökümüz kaçmış?
Eksi 2.
Eksi 2.
Eksi 2. Diğer kökümüz kaçmış?
Eksi 3.
Eksi 3.
Eksi 3. Şimdi kökleri bulduysak köklerin çarpımından mı yola çıkalım yoksa kökü denkleme şapırt diye yazalım mı?
Yazabiliriz.
Yazabiliriz veya çarpımından da yola çıkabiliriz.
Bence.
Ben çarpım yapacağım. Kökler çarpımı neydi?
C bölü A.
C bölü A.
C bölü A. C'miz kim arkadaşlarım?
2m eksi 6.
Eksi
2m eksi 6.
2m eksi 6. X1'i biliyorum. Eksi 2. X2'yi biliyorum. Eksi 3. Burası 2m eksi 6 oldu. Buradan 2m eksi 6'mız 6'ya eşit. M'imiz de 12 ve 6 olarak bulunur. Takıldığımız bir yer. Zümrütçüm oldu mu?
Evet hocam, anladım.
Tamam aşkım. Aldın mı? Gerçi bunu kaydediyorum. İstersen oradan da bakabilirsin. Tekrar kitabıma geri döndüm. Geldi değil mi ekranım?
Evet hocam.
Geldi hocam.
Tamam, bakalım. Sizin istediğiniz sorular varsa onlardan da yapabilirim dediğim gibi. Veya hani şöyle değişik değişik sorulardan yapabiliriz. Mesela şuna bir bakalım, şuna. Evet, ne diyor? Okuyalım sorumuzu bir. Şöyle bir denklem vermiş adam. Px polinomunun sabit terimi dedi. Sabit terimi deyince ne yapıyoruz?
X yerine 0 yazıyoruz.
X yerine
Yerine 0.
X yerine 0 yazıyoruz. X yerine 0'ı nerede yazıyoruz?
Sorulan
Sorulan.
Sorulanda. P'nin sabit terimini sormuş. Px'te yazıyorum. Böylece P0'ı 2 buluyorum. Devam edelim. Katsayılar toplamı demiş. Katsayılar toplamı deyince ne yapıyoruz?
X yerine
X yerine 1.
yerine 1 yazalım.
1 bölü
X yerine 1 yazıyoruz. Nerede yazıyoruz yine?
Sorulan polinom yani P
Sorulan.
Sorulan polinom.
Yani P'ninkini soruyor. O yüzden P'de yazıyorum. Böylece P1'i de 1 olarak buldum. Şimdi Px polinomunun x artı 2'ye bölümündeki kalanı sormuş. Ne yapmalıyım?
X artı
X artı 2.
Artı 2 0 eşitleriz.
X yerine eksi 2 yazmalıyım. Nerede yazmalıyım x yerine eksi 2?
Sorulan.
Sorulan polinomda Px'te.
Aferin benim çocuklarıma. Sorulan polinomda adam p eksi 2'yi soruyor. Şimdi kendim kendime diyorum ki elimde bir denklem var. Bu denklemden p eksi 2'yi bulmak için ne yapabiliriz? Şu ana denklemimiz. Ne yapabiliriz burada? X yerine kaç yazalım?
X yerine
Şunlar çıksın.
Yerine eksi 1 yazabiliriz.
X yerine
Eksi 1.
Eksi 1.
X yerine eksi 1 yazalım bakalım ne çıkıyor? X yerine eksi 1 yazdım. Burası 3 çarpı P
0.
0
0 eksi P
eksi 2
Eksi 2.
eksi 2 eşittir 2 çarpı P
1.
1 eksi 5. Bakıyorum P 0. Evet biliyorum 2'ymiş. P eksi 2 bilinmiyor. Onu soruyor adam. Buketin B'si diyorum kısaca. P1'i de biliyorum. 1'miş. Ve bundan sonrası artık kolay. Yerlerine yazıyorum. 6 eksi B eşittir 2 eksi 5. Buradan 6 eksi B'miz eksi 3'e eşit olur. B dediğimiz adam da 9 olur diyorum. İşaretliyorum. Takıldığımız bir yer var mı arkadaşlarım?
Yok hocam.
Peki. Devam edelim. Şöyle sonlardan başlayarak birazcık soru çözmek istiyorum size. Mesela şuna bakalım. Polinomunun x artı 2 ile bölümündeki kalan 6'ymış. Bu ne demektir arkadaşlar?
P eksi 2
X artı 2'yi 0'a eşitledim ve x yerine eksi 2 yazdım. Nerede? Sorulan polinomda yazdım. P eksi 2 6'ymış. X eksi 3'e bölümündeki kalanı da 4 vermiş. Ne yapacaksınız?
P3
P3 eksi
eksi 0'a
P3 eksi 4.
eksi 4.
eşitleyeceğiz.
Evet. P3'ünüz de bu sefer eksi 4'müş. Px artı 1 polinomunun buna bölümündeki kalanı sormuş. Şimdi önce Px artı 1'in hop bölüyorum. Şu adama. Bu adamı nasıl yazabilirim?
X eksi 3 çarpı x artı 2.
Bu adamı çarpanlara ayırabilirim. X, x, 3, 2 artı eksi. O zaman buranın çarpanları x artı 3'e x eksi 2 olur. Buradaki kalan nasıl bir şeydir arkadaşlar?
Birinci dereceden.
Neden birinci dereceden?
Bölüm ikinci derecede.
Bölen. Bölen ikinci dereceden olduğu için, kalan birinci derecedendir. Yani ax artı b şeklindedir. Eğer bölen üçüncü dereceden olsaydı burası ikinci dereceden yazacaktım. Yani ax kare artı bx artı c şeklinde yazacaktım. Tamam mı? Şimdi buradaki bölenden ve bölümden kurtulmak için x yerine kaç yazmalıyım?
Eksi 3.
Eksi 3.
Evet. Burayı sıfıra eşitliyorum ve x yerine eksi 3 yazıyorum. Yazdığım an burası böyle kocaman bir tane sıfır oluyor. Hop gidiyor. Ne kalıyor? Buralarda da tabii x'ler yerine kaç yazıyorum? Eksi 3 yazıyorum. Böylece p eksi 2 neye eşit olmuş oluyor?
Eksi 3A artı B.
Eksi 3a artı b'ye. Bu arada siz p eksi 2'nin değerini biliyorsunuz arkadaşlarım. Kaçmış? 6.
6.
6.
Getirdim, yapıştırdım.
6.
Şimdi devam ediyorum. Bu sefer x yerine kaç yazmalıyım?
2.
Evet. X yerine 2 yazdığım zaman hem yukarıda hem aşağıda. Burası yine kocaman bir tane sıfır oluyor. Ortadan kalkıyor yani. Ve P kaç?
3.
3. 2 artı B.
P3 kaç oluyor? Yazın.
2A artı B.
2A artı B.
Yerine 2 yazdığınızda 2A artı B'ye eşit oluyor. P3'ün değerini biliyorsunuz kaçmış?
Eksi 4.
Eksi 4.
Eksi 4.
Eksi 4.
Artık çok basit iki denklem var elinizde. Eksi 3A artı B eşittir 6. 2A artı B eşittir eksi 4. Şimdi aşağıyı eksiyle çarpıyorum. Gitti. Eksi 5A'mız 10 oldu. A'mız eksi 2 oldu. A'yı eksi 2 olarak bulduysam yerine yazıyorum. Yukarıda yazdım ben. 6 artı B eşittir 6'dan. B'miz de 0 oldu. Demek ki kalan polinomumuz nasıl bir şey oldu arkadaşlarım?
Bakın kalan buydu.
Eksi 2x.
Eksi 2x oldu. Çünkü a'yı eksi 2, b'yi 0 buldunuz. Kalan polinomunu da yerine yazarsanız aradığınız cevap da eksi 2x olarak bulundu. Burada sorun var mı?
Yok hocam.
Takıldığımız bir yer?
Hocam bu sayfada 12. soruya da bakabilir misiniz?
Tabii. Px ve Qx polinomlarının x kare eksi 2'ye bölümünden kalanlar sırasıyla 2x eksi 1 ve x'miş. Çarpım polinomunun kalanı nedir diye sormuş. Şimdi bizim sloganımız neydi?
Kalan kalandan gelir.
Kalan kalandan.
Kalan kalandan gelir diyorduk.
Kalanlar gidiyor.
O zaman bakın aynı adama bölmüş. X kare eksi 2'ye bölmüş. Görüyor musunuz? Burasını da x kare eksi 2'ye bölmüş. O halde siz px gördüğünüz yere direkt kalanı yazabilirsiniz. Nedir kalanı?
2x eksi 1.
2x eksi 1. Qx gördüğünüz yere direkt kalanı yazabilirsiniz. Nedir kalanı?
X.
X.
Çarpı x. Şimdi çarptığınızda burası 2x kare eksi x olur. Ama x kareli bir şey olamaz. Neden olamaz? Yani cevap bu değil. Neden olamaz?
Bölen ikinci derecede.
Çünkü kalan birinci dereceden olması lazım.
Çünkü bölen ikinci dereceden kalanın daha düşük dereceli bir şey olması lazım. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlarım? Böleni sıfıra eşitleyeceksiniz.
0'ım 1.
X kare yerine ne yazacaksınız?
2.
2 yazacaksınız. X kare yerine 2 yazarsanız aradığınız cevap 4 eksi x olacak. Sloganımız neydi? Kalan kalandan gelir diyorduk. Var mı soru? Geçtim.
Yok hocam, teşekkürler.
Rica ederim aşkım benim. Peki buradayız mesela. Ne yapacaksınız? Polinomun çarpanlarından bir tanesi x kare eksi x'miş.
X kare yerine x yazarız.
X kare yerine x yazarız. Yazalım. Bu ifadeyi sıfıra eşitledik. X kare yerine x yazdığımızda sonucun ne çıkmasını istiyoruz o zaman biz? Çarpanıysa
0.
sıfır çıkmasını istiyoruz. Çarpanıysa kökü diyorsa, sıfırı diyorsa o zaman sonucun hep ne çıkması gerekiyordu? Sıfır çıkması gerekiyordu. Hadi yazalım. Ax kübü nasıl yazarım?
A x kare çarpı x.
A çarpı x kare çarpı x yazdım. Bx kare artı 2x. Şimdi x kare gördüğüm yere getirdim. Neyleri yerleştirdim?
X'leri.
X'leri. Yazarsam burası ax kare artı bx artı 2x oldu. Şimdi x kare yerine yine neyi yerleştirdim?
X'i.
X'i.
X'i. Yazarsam burası bx artı ax artı 2 oldu. Eşit 2x pardon. Eşittir 0'mış. Buranın sonucunun 0 olması için ne yapabilirim?
B artı A sıfırmış.
B, bakın x'lerin katsayısı, yani bunlar için birbirine ne demiş adam?
Pardon.
Eşit demiş. Eşit dediyse x'in katsayısı ilk tarafta kimdir?
B artı A artı 2.
B artı A
Artı 2. Diğer tarafta x'in katsayısı nedir?
0.
0.
0.
0.
O yüzden a artı b diye aradığınız şey de neye eşit olur? Eksi 2.
Eksi.
Bu sonucu 0 olan polinoma ne polinomu diyorduk biz?
0 polinomu.
0 polinomu.
0 polinomu diyorduk. Aferin. Peki bak şu da pek iğrenç görünüyor insanın gözüne gözüne. Ne yapacaksınız? Nereden başlamanız lazım polinom sorularına?
Sondan.
Sondan.
En sondan başlamamız lazım. En sondan başlayacağız. Ona bağlı olarak çözeceğiz, değil mi? Hadi yapalım. Ne yapabilirsiniz önce?
Hocam kalan
X eksi
X yerine 1 yaz.
büyük olduğu için 0 eşitliyoruz.
1 0 yazar. Ve P1'i soruyor.
X eksi 1'i evet 0'a eşitliyorum. X yerine kaç yazıyorum? 1.
1.
Yazdım. Amca bana neyi soruyormuş? P
P1.
1'i soruyormuş. Devam ediyorum. X artı 1'i 0'a eşitledim. X yerine ne yazacağım?
Eksi 1.
Eksi 1.
Hangi polinomda yazacağım?
Soru
Sorulan yani Q
Q.
Sorulan da yani Q'da. Q eksi 1'i de vermiş. Q eksi 1'imiz kaçmış?
3.
3.
3.
Şimdi bir denklemimiz var. Yakışıklı bir denklemimiz var. Bu denklemimizde P'nin ya da Q'nun içini ayarlayalım. Hangisini ayarlamak istersiniz?
Q'nun
Q'nun. Q'nun içinin eksi 1 olması için X yerine kaç yazmalısınız?
0
X yerine 0 yazıyorum. Burası eksi 4, eksi 5 çarpı P kaç oldu?
1
1.
1 bölü. Aşağısı da Q kaç oldu?
Eksi 1.
Eksi 1 eşittir. X yerine 0 yazınca sonuç eksi 3 oldu. Eksi 4, eksi 5. Şimdi P1'i biliyor muyuz arkadaşlarım?
Hayır.
Ona buketin B'si diyorum. Q eksi 1'i biliyor muyuz?
Evet.
Evet.
3.
3.
Orası 3'müş. Eşittir eksi 3. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 4 eksi 5b eşittir eksi 9. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Şu eksilerden kurtulayım hesaba. Buradan b'yi 1 olarak buluyorum. Takıldığımız bir yer var mıdır?
Yok hocam.
Yok hocam.
Yok. Peki şunlarda ne yapıyorduk? Bakayım daha ileride yeni bir soru tipi var mı? Yok. Başka bir kitap açacağım bir sonraki derse. Bunda ne yapıyorduk arkadaşlarım?
Çarpanlara ayırıyorduk önce.
Sonra eşitliyorduk.
Çarpanları ayırıyorduk.
Sonra da kapatıyorduk.
Buranın çarpanları nelerdi söyleyin bana.
Sonra kapatıp çözüyorduk.
X eksi 1 çarpı x artı 4.
X eksi 1'e x artı 4. Şimdi x yerine önce kaç yazacaksınız?
1
1.
Artı 1.
1.
1. X yerine 1 yazdığınızda x eşittir 1 kısmını kapatacaksınız. Nerede yazacağım? Sadece kırmızı ile gösterdiğimiz kısımda x yerine 1 yazacağım. Yazıyorum. A eşittir. Söyleyin bana. 2 çarpı 1 artı 1 bölü aşağısı 1
artı 1
5.
artı 4. Yani 3 bölü 5'miş A'mız. Bu sefer x yerine ne yazacağım?
eksi 4.
Eksi 4 yazacağım.
Eksi 4.
0 eşitliyorum. X yerine eksi 4 yazıyorum. Ama yeşille gösterdiğim yerde ne yaptım? X artı 4 kısmını kapattım dikkat ederseniz. Sadece yeşilli bölümde o zaman B'yi bulabilirim. B'miz 2 çarpı eksi 4 artı 1 bölü eksi 4 eksi 1 eksi 7 bölü eksi 5'ten 7 bölü 5 oldu.
Eksi 7.
A artı B toplamını sormuş. A artı B dediğimiz şey de 3 bölü 5 artı 7 bölü 5'ten 10 bölü 5 yani 2 olarak bulundu. Var mı sorun? Yok.
Yok hocam.
Sürem de doldu herhalde. İkinci saate beraberiz arkadaşlar. Tamam mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.